Evet. Üçüncü sarımsağımızı da buldum.
Kafayı sıyırmışsınız siz ya.
Sarımsaklarımı yıkadım. Şu an sarımsaklarımı rendeliyorum. Evet, bu rendeyi çok seviyorum. Çünkü sarımsak ezicilerle tam istediğim kıvamı yakalayamıyorum. Ama bununla mükemmel ötesinde bir rendeleme. Aslında büyük bunları da mı acaba <laughs> burada şey yapsam? <laughs> Neyse. Bol bol su harcıyorum. Tabii ki yanlış yapıyorum. Bunun farkındayım. Bunun için yorumlar yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya çok su harcıyorsun, devamlı elini yıkıyorsun, devamlı bir şeylerle uğraşıyorsun diyebilirsiniz. Ama ben böyleyim. Yapacak bir şeyim yok. İnşallah bu kadar su harcamaktan vazgeçebilirim. Şimdi zeytinyağı. Göz kararı atıyorum içine. Biz birazcık yağı sevdiğimiz için biraz fazla atıyor olabilirim. Şimdi ise yoğurt. Tabii isterseniz eğer bir damla da mayonez sıkabilirsiniz. Daha farklı bir tat veriyor ve onu sıkacağım. Önce onu sıkayım.
556. 556.
Oğlum içeride. Kendince şarkı söylüyor. 3, 4 kaşık yoğurt atıyorum.